Oruçluyken rüyada ihtilam olmak orucu bozmadığı gibi cünüp olarak sabahlamak da oruca bir zarar vermez. Ancak cünüp olan kişi bir namaz vakti geçmeyecek şekilde mutlaka boy abdestini almalı ve o vakit çıkmadan namazını kılmalı. Cünüp olan kimsenin ellerini ve ağzını yıkamadan yiyip içmesi uygun görülmemiş. Ellerini, ağzını yıkadıktan sonra boy abdestini almadan sahur yemeği yemesinde ise herhangi bir sakınca yoktur. Ramazan ayı içerisinde imsak vakti ile akşam arasında, yani oruçlu olduğumuz esnada cinsel ilişkide bulunmak caiz değildir, haramdır, orucu bozar, hem kefaret hem de kaza gerekir. Yani 2 ay arka arkaya oruç tutmak, ayrıca bir günde kaza orucu tutmak gerekir. Ancak iftardan sonra imsak vaktine kadar cinsel ilişkide bulunmanın herhangi bir sakıncası yoktur. Oruç tutan bir kimse, kadın olsun erkek olsun, mastürbasyon yaparsa orucu bozulur. Bunu yapmanın orucu bozduğunu öğrendiği anda derhal tövbe etmesi ve bir daha bu günaha girmemeye karar vermesi lazım. Bozulan orucunu Ramazan'dan sonra bir güne bir gün olarak kaza eder. Farz olduğu halde Ramazan'da kasten oruç tutmamak veya başlanan orucu bozmak haram olup büyük günahlardandır. Oruç, nefsin isteklerinden bilinçli olarak uzak durma yönüyle bir irade eğitimidir. Nefsin isteklerinin kontrol altına alınmasında, ruhun arındırılıp yüceltilmesinde etkili bir yöntemdir. Şehevi arzularına mağlup olanların bu irade eğitiminde başarısız oldukları ortaya çıkıyor. Orucun mastürbasyon sonucu sadece kaza edilmesinin yeterli olması ve kefareti gerektirmemesi bu günahın önemsiz bir şey olduğu anlamını göstermez. Bilakis özürsüz olarak orucunu bozan kimse büyük günah işlemiş olur.
Kadın veya erkekte şehevi duygular sonucu gelen sıvı ya da ıslaklık mezi veya kazi olabilir. Bunlar orucu bozmaz. Sadece abdesti bozar, gusül de gerekmez. Ayrıca bir Müslümanın eşine dokunmadan sadece bakmak ya da şehevi konuları düşünmek sebebiyle tahrik olup meninin gelmesi de orucu bozmaz. Sadece gusül abdesti alması yeterli olur. Bir Müslümanın eşini öpmesi, elle tutması, okşaması orucu bozmaz. Bu öpüşme sebebiyle meni gelmedikçe oruç bozulmaz. Eşini öpmek, okşamak veya sarılmak gibi bir sebeple erkekten veya kadından meninin gelmesiyle oruç bozulur. Ama sadece bir gün kaza edilir. Kefaret gerekmez. Şehvetlenip sadece mezinin veya kazinin gelmesiyle ise oruç bozulmaz. Başkasının tükürüğünü veya ağzından çıkan lokmasını yutmak ya da kendisinin ağzından çıkarıp dışarıda beklettiği lokmasını yemek durumuna gelince insan tabiatı bu gibi hallerden iğrendiği için orucu bozulur ve sadece bir gün kaza gerekir. Ancak insanın sevdiklerinin tükürüğünü yutması Hanefilere göre orucu bozduğu gibi kefareti de gerektirir. Yani 61 gün oruç tutar. Çünkü insan bundan lezzet alır. Buna göre bir kimsenin şehvetle öpüşürken eşinin tükürüğünü yutması orucu bozar ve kefaret gerekir. Şafilere göre ise başkasının veya eşinin tükürüğünü yutmak sadece bir gün kaza orucu gerektirir.